Değerli spor severler, değerli takipçilerim, sizlere bir spor etkinliğinden duyuru yapmak istiyorum. on dört Nisan Cuma günü on beş sıfır sıfır on dokuz sıfır sıfır arasında Bakırköy Belediyesi'nin kontrolündeki Atatürk Spor ve Yaşam Merkezi'nde tenis maçları yapılacaktır. Futbol maçları yapılacaktır ve biz de davetliler, biz de bilek güreşi masamıza oraya katılacağız. Biz de fitness arkadaşlarımız da davetlidir. Bilek güreşçiler de ve sevenler de davetlidir. Orada maçlar da yapabilir, antrenman da yapabilir, e, izleyebilir, seyredebilir. Çok güzel bir etkinlik olacak. Çok güzel espriler olacak. Hep bütün spor severler de bir arada buluşmuş ve tanışmış olacak. Ve özellikle ben takipçilerim nerede seninle bilek güreşi yapabiliriz, nerede seni görebiliriz e, diyorlar. Devamlı da bana söyler. İşte buyurun, size duyuruyorum. Ben Cuma günü on dört Nisan'da on beş sıfır sıfır yani üç ile yedi arasında orada olacağım. Hepinizi özlemle bekliyorum. Gelirken yalnız mecbur olmamakla birlikte bir kilo, iki kilo, yarım kilo ambalajlı kuru bakliyat, nohut, fasulye falan gibi bir şeyler getirseniz bunlar toplanıp depremzedelere toplu halde gönderilecektir. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağlıklı sporlar.